Eylül ayı geldi çattı ama sen hala ne yapacağını bilmiyorsan ya da hangi noktada olduğunu bilmiyorsan işte bu video tam da sana göre. O yüzden videoyu sonuna kadar can kulağıyla izlemeni tavsiye ederim. Videoya geçmeden önce yine hemen kısaca güzel haberlerimizi vereyim. Biliyorsunuz yıl sonuna kadar her videoda bir arkadaşımıza ücretsiz olarak koçluk yapıyorum. Bu çekilişe katılmak için yapman gerekenleri de burada görebilirsin. Bu üç kriteri yerine getiren bir arkadaşımız ücretsiz koçluk çekilişini kazanacak ve sonucu da bir sonraki videonun açıklamalar kısmında yer alacak. Ayrıyeten şu anda hepinizin kaynak alma, deneme alma dönemi ve fiyatlar bir hayli uçmuş durumda. İşler Kitabevi'nin web sitesinde hali hazırda olan indirime ek olarak %5 indirim daha istiyorsanız Atakan 5 kodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir derece öğrencisi olarak benim için YKS süreci 4 farklı periyottan oluşuyor. Bunlardan birincisi Haziran, Temmuz, Ağustos yani yaz dönemi. Bu dönemde bir öğrenciden en büyük beklentimiz geçmişteki eksiklerini kapatsın ve bunun üzerine de gelecekte zorlanacağını düşündüğü konular için bir temel atsın. Ufak ufak buradaki eksiklerini de kapatsın ve tabii ki aynı zamanda mental olarak da kendini yenilesin. İkinci periyodumuz Eylül, Ekim, Kasım ayları yani sonbaharın başlangıcı gibi düşünebilirsiniz. Burada en büyük beklentimiz TYT'de yıl sonu hedefimizin yaklaşık %80'ine ulaşmak. Yani ne demek istiyorum? Eğer bir öğrencimiz yıl sonunda 100 net hedefliyorsa o zaman Kasım ayı itibariyle 80 netlere bence ulaşmalı. Ya da eğer bir öğrencimiz yıl sonunda 120 net yaparak TYT'yi fullemek istiyorsa o zaman da Kasım ayı itibariyle 95 bandına ulaşmalı. Kasım ayına kadar olan bu 3 aylık periyot bu noktada çok kritik. Üçüncü periyodumuzda Aralık, Ocak ve Şubat ayları. Burada en büyük hedefimiz artık TYT'de bir noktaya gelip kendimize olan güvenimizi arttırdıktan sonra son gaz AYT ile devam etmek. Bir taraftan da TYT'de denemelerle eksikleri çok daha hızlı görüp bunları nokta atışı eksiltmek. Ve artık son periyodumuz Mart, Nisan, Mayıs ayları. Burada AYT'deki eksikler iyice kapatılacak. Bunun üzerine TYT denemelerinin sayısı daha da arttırılacak ve çıkmış sorular mutlaka bitecek. Çıkmış soruları siz daha önceki periyotlarda da bitirebilirsiniz. Bunu videonun içeriğinde bahsedeceğim ama en geç Mayıs ayının sonuna kadar bunlar mutlaka bitmeli benim kanaatimce. Ve AYT denemeleri de burada yoğunlaşmalı arkadaşlar. Sadece Haziran ayında AYT denemesi çözerek bu işi halledemezsiniz. Ve zaten Haziran ayındaki beklentimiz de ölümüne savaş, varsa yoksa YKS.
Şimdi bu anlattıklarım bizim için optimal bir ilerleyişti. Gelelim bizim öğrencilerimizde bu süreç nasıl ilerliyor? Haziran, Temmuz, Ağustos ayları yatalım, dinlenelim, gezelim, tozalım, takılalım. Eylül, Ekim, Kasım ayları yahu ne oluyor? Okul başladı, bir taraftan yazılılar, bir taraftan dershane, bir taraftan etütler, bir taraftan yeni kaynaklar, dur daha tatildeydik modu. Aralık, Ocak, Şubat TYT'yi mi öncelik haline getirsek, AYT'yi mi öncelik haline getirsek, yeni yıla giriyoruz, dönem bitiyor, ne yapacağız? Karamsarlık dönemi ve belki de en önemli kırılım noktasıdır. Yıllardır bunu söylerim. Bir sonraki periyodumuz Mart, Nisan, Mayıs dönemi. Abi herhalde olmayacak ya bu iş, mezuna mı kalsak düşüncelerinin başlangıcı ya da son bir ümitle bu işe sıkı sıkıya asılmak ve günde 8-10 saatlere çıkarak kendi performansını ve potansiyelini görmek. Haziran ayı ise ya abi olmadı ama ben en azından şunu gördüm, isteyince yapabiliyormuşum. Bak Mayıs ayında 15-20 gün tabiri caizse it gibi çalıştım. Günde 8-10 saatlere çıktım. Ben bu performansı seneye de bir yıl boyunca gösterirsem bu iş olur diyerek mezuna kalmak. Eğer ikinci anlattığım senaryoyu yaşamamak istiyorsanız ve ilk anlattığım senaryo ile sene sonunda başarıya ulaşmak istiyorsanız ders ders tavsiyelerim ile videomuza başlayalım. Şimdi en temelde şunun farkında olman gerekiyor. Eylül ayı geldi. Yeni bir akademik senenin daha başına geldik. Ben yaz aylarını iyi geçirmedim. Yaz aylarında bir sürü eksiğimi kapatma imkanım vardı ama bunu iyi değerlendiremedim diyerek yılbaşından moralimizi asla bozmuyoruz arkadaşlar. Evet, yaz aylarını daha iyi geçirsek tabii ki de bizim için daha iyi olurdu. Ama olmuş ve ölmüşe çare yok biliyorsunuz. Dolayısıyla geçmiş için hayıflanmak yerine önümüze bakacağız. Önümüzde çünkü çok uzun bir yol var. Bu yolda düzgün adımlarla ilerlersek başarı zaten bizim için kaçınılmaz olacaktır. İlk olarak TYT genel deneme netlerinize göre seviye seviye tavsiyelerde bulunalım. Eğer 100 net ve üzerindeyseniz zaten bundan sonraki 3 aylık periyotta da, yani Eylül, Ekim, Kasım aylarında da benim size en büyük tavsiyem denemeler ve branş denemeleriyle devam etmeniz. Özellikle hafta sonları dershaneye veya deneme kulübüne gitmiyorsanız burada kendinize bir deneme yapmanız gerekir. Haftada bir ya da iki tane TYT genel denemesi. Bunun haricinde de hafta içi sabahları veya akşamları vaktiniz oluyorsa yine TYT branş denemeleri de ara ara çözebilirsiniz arkadaşlar. Birazdan zaten branş branşta dersleri inceleyeceğiz ama öncelikle genel olarak bir tavsiyede bulunmak istedim.
Bu arada eğer herhangi bir deneme kulübüne yazılmadıysanız bizim şu anda çok avantajlı ve çok makul fiyatlı bir kampanyamız var. Yine açıklamalara bıraktığım linkten de Derece Kampüsü'nün deneme kulübüne kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Piyasadaki en kaliteli denemeleri çözmek için. Gelelim ikinci aralığımız 80-100 net. 80-100 netteyseniz de bence gayet iyi bir noktadasınızdır. Önünüz açık, yine bir derece hedefiniz mutlaka olmalı. Ama 100 neti daha aşamadıysanız demek ki sizin belli başlı derslerde spesifik olarak eksiğiniz var. Yani sizin toplamda bütüne baktığımızda bir eksiğiniz çok fazla gözükmüyor. Ama sizin belki de üzerine gitmeye korktuğunuz bir ders ya da bir konu olabilir ya da bir branş olabilir. Lütfen bu konulara ya da bu branşlara karşı olan ön yargılarınızı kırın ve bunların üzerine giderek 100 net bandını aşmaya çalışın arkadaşlar. Burada örnek vermek gerekirse bazı arkadaşlarım geometriye karşı çok önyargılı, bazıları fiziğe karşı önyargılı, bazıları geometriye karşı önyargılı, bazıları dil bilgisi çok kolay ya bunu bir şekilde hallederim diyerek sürekli erteliyor ve buradan 5-6 net kaçırıyor. Ya da sosyalde herhangi bir genel kültür manasında bilgi birikimi olmayıp 10 netin üzerine çıkamayan bir ekip de var. Bu ekipten hangisindeyseniz lütfen arkadaşlar bu alanlara odaklanın. Gerekiyorsa bir kamp gibi 3 haftalık 4 haftalık bir periyotta bu eksiklerinizi kapatın. Çünkü yıl boyunca bu şekilde ilerlerseniz bunlar sizin performansınızı ve motivasyonunuzu ciddi derecede azaltacak ve tüm yıl boyunca da belki hedefinize ulaşmanızın önünde en büyük engel olarak kalacaktır. Bir diğer ekibimiz de 40-60 net bandı. Sizin büyük ihtimalle Türkçe ve matematikte ciddi eksikleriniz var. Yani buralarda 20 net bandındasınız. Sosyal fende de aşağı yukarı 10 net bandındasınızdır diye tahmin ediyorum. Bu noktada ilk yapacağınız şey Türkçe ve matematikte konu eksiğiniz varsa bunları bir an önce halletmek. Eğer zaten Türkçe'de 20 net bandında yapıyorsan, 25'i geçemediysen senin dil bilgisinde eksiğin vardır. Çünkü ortalama bir öğrenci paragrafta zaten aşağı yukarı 15'leri görüyor. Dolayısıyla bu dil bilgisindeki eksikleri çok hızlı halledebilirsin. Şunu çok açık yüreklilikle sizlere söylemek istiyorum. Dil bilgisi YKS'nin bence en kolay branşıdır ve benim de sınava girerken kendime en çok güvendiğim branştı açık ara. Dolayısıyla dil bilgisine lütfen korkmadan 2-3 hafta yoğunlaşarak tüm eksiğinizi kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da garantisini veriyorum. O yüzden bu net aralığındaki arkadaşlar dil bilgisine yoğunlaşsın. Bu şekilde kamplarla da yine 2 ay 3 ay içerisinde netlerinizi siz de 80 net civarına çıkarıp sonraki periyotlarda da seri denemelerle 100 netlere kadar çok rahat ulaşabilirsiniz. Gelelim bir alt seviye kırılımımız TYT'de 40 net ve altı. Arkadaşlar eğer TYT'de 40 net civarındaysanız, yani toplamda 120 sorunun 3'te 1'ini yanıtlayabiliyorsanız açık olmak gerekiyor ki sizin bu alanda ciddi bir eksiğiniz var.
3 ay boyunca ben sizin buraya çok daha fazla yoğunlaşmanızı istiyorum. Çünkü tyt kısmı hallolmadan AYT'ye geçtiğinizde büyük ihtimalle bocalayacaksınız. İkisini de yarım yarım yapayım derken yıl sonunda elde koca bir sıfır olabilir. Acı ama gerçek. Dolayısıyla TYT'de sizin 60-70 netlere bir an önce yükselmeniz gerekiyor. En basitinden tyt fiziği bilmediğinizde AYT fiziği yapamayacaksınız. Ya da yapmaya çalışsanız da bir anlam ifade etmeyecek. Aynısı tyt kimya, biyoloji, matematik ve geometride de geçerli. Bunlardan ötürü sizin ilk odağınız kesinlikle tyt eksiklerinizi full fokus ve tamamen kamp şeklinde halletmek olacaktır. Bu noktada fenomen hocalarımızın kamplarını takip edebilirsiniz. Bunlar çok faydalı oluyor. Yine fasiküller üzerinden de ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz şu sıralar herkesin bir kitap ya da deneme alma telaşesi var. Bu noktada da fiyatlar çok pahalı. Ekstra %5 indirim için kitapişler.com'da Atakan 5 kodunu kullanabilirsiniz. Bunu da araya serpiştirmiş olalım. Şimdi bence artık tyt kısmını genel olarak hallettik. Ders ders ilerlemeye koyulabiliriz. Türkçe ile başlayalım. Eğer halihazırda 25 netin üzerindeysen o zaman hiç gecikmeden branş denemeleriyle yola koyulabiliriz bence. Branş denemeleri sana çok şey öğretecektir. Eksiklerini direkt sana gösterecektir. Özellikle dil bilgisi anlamında hangi konularda eksiğin varsa bunları bu denemelerde görüp hemen akabinde de soru bankalarında ya da konu anlatım videolarında bu eksikleri halletmen gerekiyor tabii ki. Yani 25 net yapıyorsan sen bu işi halletmişsin ya da denemeye geçtiysen sen bu işi halletmişsin demek değil. Ama 25 üzerindeki bir insanın konu eksiklerini kapatması için denemeler çok daha efektif bir yoldur. Çünkü konu anlatım videolarıyla bu eksiği kapatmaya kalkarsan belki 2-3 ay harcayacakken denemelerde bu eksikleri bir ay içerisinde kapatabilirsin. Daha eksik odaklı ilerlemen gerekiyor. Dolayısıyla bu yol senin için daha mantıklı. Ama bir taraftan da bu 25 netin çoğunluğu paragraftan geliyor. Dil bilgisinde hala 4 net 5 net bandındayım diyorsan o zaman bir dil bilgisi kampıyla 2-3 haftada oradaki netleri yükseltip 30 bandına çıkman da gayet makul bir yol. Sonrasında zaten denemelerle yoluna devam edersin. Eğer ki Türkçe'de 15 ve 25 net arasında isen yüksek ihtimalle senin dil bilgisinde eksiğin vardır. Dolayısıyla kendine uygun bir dil bilgisi kaynağı al ve bir kamp ile bu işe son noktayı koy. Bu noktada da benim geçen videoda bahsettiğim kaynak önerilerime bakabilirsin. Onlar senin için fazlasıyla yeterli ve faydalı olacaktır. Ders ders, seviye seviye size en uygun kaynakları sıralamıştım.
Eğer Türkçe'de 15'in altındaysan bence paragraf noktasına yoğunlaş. Çünkü sen paragrafta da ciddi sıkıntılar yaşıyorsun demektir. Hem paragraf hem dil bilgisiyle branş denemelerini bir süre erteleyerek yoluna devam etmen gerekiyor. Gelelim matematik kısmına. Matematikte de eğer 25 netin üzerindeysen yine benim sana en büyük tavsiyem branş denemeleriyle ilerlemen olacaktır. Çünkü özellikle de matematik kısmında konuları 3 kere de 5 kere de tekrar etsen pratiği sağlamadığın sürece denemeleri nasıl çözmen, nasıl bir stratejiyle ilerletmen gerektiğini çözmediğin sürece 25 nette takılı kalabilirsin. O yüzden bu noktadan itibaren net artışını en hızlı şekilde denemeleriyle sağlarsın. Benim sana tavsiyem düzenli matematik branş denemesi çözümü olacaktır. Eğer 15 ve 25 net bandındaysan senin yüksek ihtimalle problemlerde ya da geometride eksiğin vardır. Bunlar için yine kendine uygun bir kaynak seçip bunu da kamp halinde hızlı bir şekilde halletmeni tavsiye ederim. Arkadaşlar bunları kamp halinde çözün dememin sebebi siz bunları yavaş yavaş tüm yıla yayarsanız sizin net artışınız da çok yavaş olacak. Bu sefer yavaş net artışı sizin motivasyonunuzu düşürecek ve biliyorsunuz ki özellikle TYT anlamında en önemli şey psikolojidir, mentalitedir ve süreç yönetimidir. Bunlar için de motivasyonunuzu çok yüksek tutmanız gerekiyor. Motivasyon bu şekilde yavaş net artışları yaşandığı takdirde çok hızlı düşebiliyor ama net artışı hızlı olduğu zaman da çok hızlı yükselebiliyor. O yüzden motivasyonu yüksek tutmak adına kamp şeklinde hızlı bir tekrarla eksikleri kapatmak gayet makul bir yol. Eğer matematikte 15 netin altındaysanız direkt olarak soru bankaları ve konu anlatım videoları ile ilerleyin. Burada da yine fenomen hocalarımızın biliyorsunuz matematik kampları oluyor. 40 günde 50 günde tüm TYT matematiği baştan aşağı hallediyorlar. Bu kamplardan birine dahil olarak ya da YouTube'dan videolarını izleyerek sizler de hızlı bir şekilde bu eksikleri kapatabilirsiniz. Şimdi gelelim tyt sosyal kısmına. Eğer TYT sosyalde artı 15 net bandındaysanız zaten direkt branş denemeleriyle ilerleyin. Ki hatta şurada bıraktığım videomu izleyerek de TYT sosyalde artı 15'e nasıl sabitlersiniz? Sadece denemeler ile bunu vurgulayayım. Videomda görebilirsiniz arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Eğer 10-15 net arasındaysanız sizin büyük ihtimalle 4 dersten birinde bir eksiğiniz var. Ya coğrafya çalışmaktan korkuyorsunuz, ya dinde eksiğiniz var, ya felsefede çok sıkıcı buluyorsunuz ve yıl sonunda odaklanırım, hallederim 1-2 haftada diyorsunuz. Ama ben asla bunu tavsiye etmem. Eğer bir dersten korkuyorsanız, üzerine gitmiyorsanız ve gerçekten netinizin 10-15 bandında olmasının sebebi sadece bir dersse o zaman arkadaşlar buna odaklanın, bu eksiği halledin ve sonrasında da 15 artı netteyken branş denemeleriyle devam edin.
Ama hocam ben 10-15 netteyken sadece deneme çözerek de halledemez miyim? Eğer belli bir bilgi birikimim varsa, hocam ben genel kültürle zaten 12-13 net yapıyorum, 15'e de bence branş denemeleriyle çıkarabilirim kafasındaysan evet doğru bir noktadasın. Ama ben 10 net, 9 net, 8 net yapıyorum. Bunu da biraz bildiğim yerlerden gelirse yapıyorum, bilmediklerimi yapamıyorum gibi bir noktadaysan o zaman branş denemeleri senin öğrenmeni çok da fazla hızlandırmaz. Çünkü elde ettiğin o karman çorman sağdan soldan gelen bilgileri kümülatif bir şekilde birleştirip günün sonunda da 15 artı nete çıkman çok uzun bir zaman alacak. Bunun yerine hızlı bir şekilde eksikleri kapatabilirsin. Peki 10 netin altındaysam ne yapmam gerekiyor? Kesinlikle senin sosyal üzerinden ya konu anlatım videoları ya da konu özetleriyle ilerlemen lazım. Burada zaten genelde sayısal öğrencileri 10 netin altında oluyor. Çünkü eşit ağırlıkçılar AYT, tarih, coğrafya kısmında elde ettikleri bilgileri çok rahat bir şekilde TYT'ye de entegre edebiliyorlar. Ama sayısal arkadaşlar 10 netin altında olabiliyorlar ve bunu da son 1-2 ayda çok rahat halledebileceklerini düşünüyorlar ama sen Mayıs Haziran'da bir taraftan AYT eksiğini kapatırken, bir taraftan denemelerle cebelleşirken bir taraftan da TYT Sosyal'e zaman ayıramayabilirsin. O yüzden yılın başından bu işi aradan çıkar diye sana tavsiye edebilirim. Şimdi gelelim TYT fen kısmına. Burada da 15 netin üzerindeyseniz yine branş denemeleriyle devam edin arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. 10-15 net arasındaysanız sizin yine büyük ihtimalle spesifik bir derste eksiğiniz vardır. Bu ders genellikle fizik olur. Bazı öğrencilerimizin kimyaya da önyargısı olabiliyor ama biyolojide genelde çok büyük bir sıkıntı yaşamıyoruz yeteri kadar vakit ayırdığımızda. Dolayısıyla bu eksik olan branşınızın üzerine gitmenizi tavsiye ederim. Eğer 10 netin altındaysanız ki bu arkadaşlarımız da genelde eşit ağırlıkçılar olur. Ben sayısalcılara sosyalde verdiğim o hızlıca eksik kapatma tavsiyesini sizin için vermiyorum. Çünkü siz bu eksikleri ilerleyen tarihlerde de kapatabilirsiniz ama sizin için AYT matematik bambaşka bir noktada. Sayısalcıların AYT matematikten elde ettiği getirinin çok daha fazlasını eşit ağırlıkçılar elde ediyor. Dolayısıyla siz yılın başından beri gidin arkadaşlar bu AYT kısmında hem edebiyat hem tarih, coğrafya hem de matematik kısmını sağlam bir şekilde oturtun. Bu fen kısmını da TYT'de 5-6 aya yayabilirsiniz. Çünkü açık konuşmak gerekirse eşit ağırlık kısmında rekabet sayısala göre daha az. Dolayısıyla bu noktada 3 ayda da siz bu eksiği kapatmasanız siz ilerleyen dönemlerde kapatabilirsiniz. Bu çok ciddi bir motivasyon kaybına sebep olmaz ki. Zaten eşit ağırlıkçıların %90'ından fazlası feni çözmemeyi kabullenmiş oluyor. Ama sayısalda asla böyle bir durum yok. Sayısalda çok daha rekabetçi bir ortam var ve herhangi bir sayısal öğrencisi ben TYT sosyale dokunmayacağım diyemez kolay kolay. Dolayısıyla sizin ilk 3 ay içerisinde, yani Kasım sonuna kadar TYT sosyali büyük oranda halletmeniz gerekir. Ama 10 netin altında fen yapan bir eşit ağırlıkçı için bu periyot 5-6 aylara kadar uzayabilir. Ama eğer TYT Fen'de 10 netin altında yapan arkadaşımız sayısal öğrencisi ise senin gidip direkt olarak bu eksiği mümkün olan en hızlı şekilde halletmen lazım. Çünkü sen TYT fiziği bilmiyorsan AYT fizikte yapabilmen çok zor. Sen TYT kimya bilmiyorsan AYT kimya yapabilmen yine çok zor. Ve aynı şekilde biyolojide de TYT'de temelleri atmadıysan AYT'de ciddi derecede zorlanırsın. En başında da dediğim gibi iki tarafı halletmeye çalışırken hiçbirini halledemeden yılın sonuna gelmiş olabilirsin. Bu yüzden ben sayısaldan devam edeceğim diye kafaya koyduysan ve TYT'de 10 netin altında fen yapıyorsan kesinlikle bu alan senin en büyük odak noktalarından birisi olmalı. Genel olarak Eylül, Ekim, Kasım ayları bizden bunları bekler arkadaşlar TYT anlamında. Eğer bu şekilde ilerlersek videonun en başında bahsettiğim gibi ikinci senaryo değil birinci senaryoyu yaşarız ve yılın sonunda da istediğimiz üniversiteye ve istediğimiz bölüme giden taraftan oluruz diyelim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.